Kârı yüzde on dört artışla bir nokta bir milyar liraya ulaşan şirketin kasası neden üç yüz yirmi dokuz milyon lira eridi? Evet, bu Gür-Sel Turizm'in son bilançosuna bakınca akla gelen e, ilk başta biraz imkansız gibi duran bir soru. İşte bu sorunun cevabını, rakamların ardındaki stratejiyi ve tabii hissenin geleceğini elimizdeki kaynaklara bakarak adım adım inceleyeceğiz. Ama önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatmamız var. Bu içerikte duyacağınız analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bunu unutmayın. Pekala, şimdi analizimize Gür-Sel'in şey, oyun alanından başlayalım diyorum. Yani bu personel ve öğrenci taşımacılığı sektörü nasıl işliyor, dinamikleri neler? Çünkü gemi denizden bağımsız gidemez, değil mi?
Çok doğru. Türkiye'de bu sektör, yani personel ve öğrenci taşımacılığı aslında epey düzenlemeye tabi bir alan. Belediyeler burada anahtar rolde.
Belediyeler mi? Nasıl yani?
Şöyle, şehir içinde çalışacak araç sayısını belediyeler belirliyor ve bu araçlara, hani hepimizin bildiği taksi plakaları gibi sayısı sınırlı olan tahditli plaka veriyorlar.
Ha, anladım. Yani bu durum e, sektöre yeni birilerinin girmesini zorlaştırıyor o zaman.
Kesinlikle büyük bir giriş engeli bu aslında.
Bu da GRSEL gibi zaten piyasada olan köklü firmalara bir avantaj sağlıyor sanırım.
Aynen öyle. Çok net bir rekabet avantajı bu onlar için. Ama sadece Türkiye'de de değiller, onu da eklemek lazım.
Öyle mi? Yurt dışı operasyonları da mı var?
Tabii. Mesela Ürdün'de Amman'da iki bin on dokuzdan beri şehir içi toplu taşıma işindeler. Hatta iki bin yirmi birde oraya bir B R T hattı, yani metrobüs hattı da eklemişler. Yanılmıyorsam üç yüzden fazla araçları var orada.
Vay canına. Başka?
Bir de iki bin yirmi üçte Almanya'da bir şirket kurdular, GRSEL Mobility G M B H diye. Orada da personel taşımacılığı yapıyorlar. Yani yurt dışına da açılıyorlar.
Anladım. Sektördeki genel durum bu şekilde yani. Peki, şimdi o zaman Gür-Sel'in finansal karnesine, rakamlarına bir bakalım. Gelir tablosu ne diyor?
Gelir tablosu ilk bakışta oldukça pozitif
Evet, kârda bir artış var gördüğüm kadarıyla. Geçen yıla göre yüz otuz beş milyon lira kadar artmış, toplamda bir nokta bir milyar lirayı geçmiş dönem kârı. Gayet iyi görünüyor.
Görünüyor ama işte bu madalyonun sadece bir yüzü.
Ha, şimdi geldik o can alıcı noktaya. Diğer yüze, yani şirketin kasasına gerçekten giren çıkan paraya, nakit akış tablosuna bakmamız lazım. O en baştaki kafa karıştıran sorunun cevabı burada gizli, değil mi?
Aynen öyle, tam olarak orada. Nakit akış tablosu bize paranın izini sürdürüyor aslında. Üç ana bölümü var: İşletme, yatırım ve finansman faaliyetleri.
Peki Gür-Sel'de durum ne?
İşletme faaliyetlerinden başlayalım istersen.
Tamam. İlk dikkat çeken şey şu. Şirket yaklaşık bir nokta iki milyar lira kar açıklamış ya hani.
Evet.
İşte ana faaliyetlerinden, yani bu taşımacılık işinden aynı dönemde kasasına giren net para sadece sekiz yüz kırk milyon lira civarında kalmış.
O ilginç, yani arada neredeyse üç yüz elli milyon liralık bir fark var. Kar var ama o karın tamamı o dönemde nakit olarak girmemiş kasaya. Neden peki bu fark?
Bu farkın önemli bir sebebi bilançodaki ertelenmiş gelirler kalemi. Orada yaklaşık beş yüz elli bir milyon liralık bir düşüş var.
Ertelenmiş gelirler, bu tam olarak ne demek oluyor? Biraz daha basit anlatabilir misin?
Tabii, şöyle düşünün. Şirket ya önceki dönemlerde müşterilerden parasını peşin almış ama hizmetini henüz vermemişti. Bu dönem o hizmeti verdi ve bunu gelir kaydetti. Para zaten geçmişte girmişti kasaya.
Tamam, bu bir ihtimal.
Üzerinde gelir ya da kar yazsa da o kısım için kasaya bu dönemde taze para girişi olmuyor. Çünkü ya para çoktan girmişti ya da henüz girmedi.
Anladım, anladım. Yani kağıt üzerindeki karla kasadaki gerçek durum farklı olabiliyor. Bu ertelenmiş gelirler durumu bunu açıklıyor. Peki ya diğer kısımlar? Nakit akışında başka neler var?
Asıl e, dikkat çekici nokta yatırım faaliyetlerinde. Orada durum çok farklı.
Nasıl farklı?
Orada kasadan net olarak devasa bir çıkış var. Neredeyse bir milyar liraya yakın. Tam rakamı söyleyeyim, dokuz yüz seksen sekiz milyon liralık negatif bir akış söz konusu.
dokuz yüz seksen sekiz milyon, neredeyse bir milyar lira çıkış. Bu ne demek? Şirket nereye yatırmış bu parayı? Yeni otobüsler mi sadece?
Büyük bir kısmı, evet. Yaklaşık dokuz yüz on milyon lirası maddi duran varlıklara gitmiş. Yani yeni araçlar, otobüsler, minibüsler vesaire. Ama hepsi bu değil.
Başka ne var?
Bir de yaklaşık iki yüz yetmiş yedi milyon liralık maddi olmayan duran varlık alımı görünüyor. Bu da muhtemelen bahsettiğimiz o yeni plakalar veya hat hakları gibi şeyler için harcanan para.
Yani toplamda bir nokta iki milyar liraya yakın bir yatırım harcaması var aslında.
Aynen. Gerçi bir miktarda varlık satışı yapmışlar, oradan yüz doksan sekiz milyonluk bir giriş olmuş ama bu bile net çıkışı çok fazla düşürmüyor. Net çıkış hala dokuz yüz seksen sekiz milyon lira.
Bu tablo ne anlatıyor bize peki? Şirket neden bu kadar büyük yatırım yapıyor?
Bu şunu gösteriyor, GRSEL elde ettiği karı hemen şey cebe atmak yerine çok ciddi bir şekilde büyümeye ve filosunu yenilemeye, modernize etmeye odaklanmış durumda. Yani geleceğe yatırım yapıyorlar. Pazar payını, rekabet gücünü arttırma hamlesi bu.
Stratejik bir hamle yani. Peki bu kadar büyük bir yatırımı nasıl karşılamışlar? Nakit akışının diğer bacağına, finansmana bakalım mı? Borçlanma falan var mı işin içinde?
Evet, finansman faaliyetlerine bakınca onu görüyoruz. Orada yaklaşık elli dokuz milyon liralık pozitif bir nakit akışı var. Bu da büyük ölçüde yeni krediler, yani borçlanmalar yoluyla kasaya net para girişi olduğunu gösteriyor. Yatırımların bir kısmını borçla finanse etmişler.
Tamam, şimdi resim netleşti sanki. İşletme faaliyetlerinden gelen nakit o ertelenmiş gelirler yüzünden kârın altında kalıyor. Üstüne bir de bu devasa yatırım harcamaları ekleniyor. Finansmandan biraz para gelse de yetmiyor ve sonuçta dönem başındaki nakit o başta söylediğimiz gibi yaklaşık üç yüz otuz milyon lira azalıyor.
Tam olarak bu. Karlılıktaki artışa rağmen kasadaki paranın neden azaldığının açıklaması bu. Ertelenmiş gelirlerdeki o değişim ve özellikle geleceğe dönük yapılan bu çok yüksek yatırım harcamaları.
Devam edelim. Az önce incelediğimiz o bir milyar liralık rekor yatırım harcaması ve ertelenmiş gelirlerin durumu şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor tabii. Ee, bu pozisyonu daha iyi anlamak için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yönlerine, fırsatlarına ve tehditlerine, yani şu meşhur SWOT analizine bir bakalım diyorum. Elimizdeki raporlar bu konuda ne diyor?
Tabii, eee, raporlara baktığımızda eee, ilk göze çarpan güçlü yönler oluyor. Birincisi şirketin finansal yapısı. Bilanço diyor ki nakit ve benzerleri yaklaşık bir nokta üç milyar T L. Bu rakam şirketin toplam finansal borçlarından, yani kısa ve uzun vadeli borçların toplamı olan yaklaşık beş yüz altmış milyon T L'den eee, epey yüksek.
Hmm.
Yani net borçluluk düşük, kasada ciddi bir nakit var. Bu da şirkete önemli bir finansal e, şey esneklik veriyor aslında.
Anlıyorum, yani finansal olarak bayağı rahatlar diyebiliriz o zaman. Başka? Başka ne gibi artıları var?
İkinci önemli güç e, pazarın kendisi, yani faaliyet gösterdikleri alan. Faaliyet raporunda da altı çizilmiş bunun. Türkiye'de personel ve öğrenci taşımacılığı işi biliyorsunuz büyük ölçüde belediyeler tarafından düzenleniyor. İşte tahditli plaka gibi uygulamalar var.
Evet, evet.
Bu da pazara yeni oyuncuların girmesini bayağı zorlaştırıyor. E, bu durum GRSEL gibi yani yerleşik köklü firmalar için hem bir istikrar unsuru hem de ciddi bir rekabet avantajı demek.
Evet.
Rakipler öyle kolay giremiyor pazara.
Hı hı. Yani bu finansal güç ve bir nevi korunaklı pazar onlara daha rahat hareket etme, belki de daha e, cesur adımlar atma imkanı veriyor, değil mi? Peki, madalyonun diğer yüzüne bakalım şimdi. Zayıf yönler neler peki?
Orada en kritik nokta şey nakit akışındaki hassasiyet. Nakit akış tablosu bunu çok net gösteriyor aslında. Şöyle ki işletme faaliyetlerinden fena sayılmayacak bir nakit yaratılmış sekiz yüz kırk milyon T L civarı.
Tamam.
Özellikle yeni araç alımları gibi, yani maddi ve maddi olmayan duran varlık yatırımlarına e, bir nokta on dokuz milyar T L gibi devasa bir para çıkmış. Muazzam bir rakam bu.
Ciddi bir yatırım harcaması.
Evet ve buna ek olarak bir de kısa vadeli ertelenmiş gelirlerde ciddi bir düşüş var. Yani geçen yıl bir nokta on altı milyar T L'ymiş, bu yıl dört yüz kırk üç milyon T L'ye düşmüş. Hem çok büyük yatırım yapılıyor hem de önceden alınan paralar azalmış.
Çok enteresan. Yani şirket bir nokta bir milyar T L gibi rekor bir kar açıklıyor ama buna rağmen kasadaki nakit üç yüz otuz milyon T L azalıyor. Hani derler ya, kar etmek başka, nakit yaratmak başka. Bu agresif yatırım ve azalan ertelenmiş gelirler anlaşılan nakit üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bu durum şirketin gelecekteki nakit akışlarını çok daha dikkatli yönetmesini gerektirecek. Büyüme stratejisinin bedeli en azından şimdilik nakit pozisyonundaki bu gerileme olmuş gibi duruyor.
Peki bu riskli ama iddialı stratejinin açabileceği kapılar ne? Fırsatlar nerede görünüyor?
En belirgin fırsat bence uluslararası alanda büyüme. Raporlar şirketin artık sadece Türkiye ile sınırlı kalmadığını gösteriyor. Özellikle Ürdün'de, Amman'da üstlendikleri şehir içi toplu taşıma ve B R T yani metrobüs hattı işletmeciliği var. Bu toplam üç yüz otuz dokuz araçlık büyük bir operasyon.
Evet, o dikkat çekiciydi.
Bir de Almanya'da personel taşımacılığı için kurdukları GRSEL Mobility G M B şirketi var. Bunlar yurt dışında önemli büyüme potansiyeli sunan adımlar. Yani gelir kaynaklarını çeşitlendirme ve yeni pazarlara açılma adına önemli hamleler bunlar.
Yurt dışı açılımı gerçekten önemli. Yani yerel bir oyuncudan belki de globale doğru bir evrilme potansiyeli taşıyor. Ama tabii her büyüme hikayesinde olduğu gibi riskler de vardır. Tehditler neler peki?
En önemli tehdit e, maliyet artışları. Zaten finansal tablolarda T M S yirmi dokuz standardının uygulandığını görüyoruz. Yani yüksek enflasyon muhasebesi yapılmış. Bu bile tek başına enflasyonist baskının altını çiziyor.
Doğru.
E taşımacılık sektörü de doğası gereği zaten yakıt, personel, bakım gibi maliyetlere aşırı duyarlı bir sektör. Artan enflasyonist baskı karlılık üzerinde ciddi bir tehdit oluşturabilir. Hatta satışların maliyetinin hasılata oranına bakınca yüzde yetmiş civarında seyrediyor. Bu da bu riskin ne kadar somut olduğunu gösteriyor aslında.
Anladım. Yani bir yandan dev yatırımlarla büyümeye çalışıyorlar, diğer yandan da enflasyonun getirdiği bu maliyet yüküyle başa çıkmak zorundalar. Bu dengeyi tutturmak kritik olacak gibi görünüyor. Peki, şimdi tüm bu finansal ve stratejik verileri birleştirdiğimizde yatırımcı için ortaya çıkan ana resim nedir? Şimdi tüm bu analizi herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyelim isterseniz. Şöyle düşünün, diyelim ki çok başarılı bir mahalle fırınınız var.
Bu yıl gerçekten rekor kâr elde ettiniz ama kârınızla yetinmediniz, dediniz ki ben bu işi büyüteceğim. Gittiniz, yan dükkanı da satın aldınız, fırını iki katına çıkarmak için çok büyük bir yatırım yaptınız. Ee, bu yüzden kâr etmiş olmanıza rağmen bankadaki paranız azaldı. Ama bu yatırım sayesinde gelecekteki satış potansiyeliniz, yani fırının kapasitesi tavan yaptı. İşte G R S L'in durumu da temel olarak buna benziyor sanki. Agresif bir genişleme hamlesi var ortada. Bu da kısa vadede nakit durumunu biraz zorluyor ama uzun vadeli potansiyeli artırıyor.
Evet, sonuç olarak bu analiz bize şunu gösteriyor. GRSEL, karlılığından pek ödün vermeden mevcut finansal yapısını da kullanarak oldukça agresif bir büyüme dönemine girmiş durumda. E, finansal gücünü ve o korunaklı pazar konumunu hem yurt içinde hem de yurt dışında daha büyük bir oyuncu olmak için bir kaldıraç gibi kullanıyorlar. Ama tabii bu stratejinin nakit akışı üzerinde yarattığı baskıyı da göz ardı etmemek lazım.
Peki sizce şirketin bu dev yatırımları önümüzdeki bir yıl içinde hisse fiyatına nasıl yansır? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Son olarak o bildik uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.